Herkese merhaba arkadaşlar. Bu oyun Unturned'ın yeni bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Hemen yazalım. Bu arada ellerim hızlandı. Şey hasta değilim artık. Artık hasta değilim. Şuradan da odun toplaya koyalım. Oo. Ve at. Berat gel kardeşim. Tıpa yes yazalım. Heh. Şuradan odunlarımızı alalım. Arkadaşlar, arkadaşımız da burada. Ben ev yapmasını iyi bilmiyorum da. Ev yap yazalım. Tahtaları vereyim. Tahtaları vereyim. Dur. Arkadaşlar hemen tahtaları vereyim arkadaşımıza. Al sen şu tahtaları. Al. Al. Adam hepsini almış. Al abi, kurapiyim senin adın. Şuradan GPS'yi de alalım. Git. GPS aldık. Şuradan bir dakika lan basalım. Oo, Compound'dayız. Oo, büyük şehre yakınmışız. Büyük şehirde adam bunu da. Oluyor lan. Neredesin sen? Neredesin oğlum? Oğlum neredesin? Nerede lan bu? Gidiyor musun? Gitmiyorum. Bir şey gözükmüyor ki. Neredesin? Dur TP. TPA. Neydi bunun adı ya? Kura. Allah Allah. Bir dakika arkadaşlar. Kulaklığımı düzeltiyorum. Lan sok diyorum.
Ne daha ya. Arkadaşımız burada. Daha kapıyı. O değil mi? Aynen. Sen misin ya? Abi niye bana? Ben şunun ateşin orada bir üşüdüm. Ay şuradan elimize bir şey almayalım. Şuradan C'ye basalım. Rest diye. Aç aç. Aç. Şurada oturuyoruz. Allah tepesine çıkıyoruz. Oh. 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 Otur abi otur. Canımdan sıkılmıştı. Ya burada oturak sen ne yapıyorsun? Ha, abi sen yap onu. Ben şurada keyfime bakayım. Nasıl olsa ben bir şey yapmayayım. Aylakçıyım. İşim gücüm sağlam. Şunu söndür. Geri aç. Işık yapsın biraz. Yani Allah bismillah. He orada mı? Hadi ben de oraya gideyim. Neredesin sen? Burada mı? Nasıl olsa buraya. Neyse ben zıplayayım. Oğlum gece görüşü de yok ki. Allah bismillah. Daha burada. Ya bu ödüm kırıyor ya. Ha doğru arkadaşlar, M'ye basın. Skill'e bakın. Exercise'e bak var. Onlar yan tuşa basın. Dolmuyor lan. He doğru, adam öldürmedik. Adam öldüreceksiniz de o yüzden. Sen de orada ne yapıyorsun? Kesiyor. Bir şeyler yapıyor artık. Biz de şunu bat. Bak. Kırdık lan. Ben düşmedi. Şuradan hemen şuraya. Bir dakika, elimizde bir şey olmayacak.
La ve ne la? Bir daha şey yapalım. Yapalım. Bu ne lan? Fren biliyoruz. Point ne? Oo, gel demek istiyor. Neyse bir rest diyelim, oturalım. Otursan oğlum. Aha geldi. Allah bismillah geldi. C'ye basalım. Rest diyelim. Oturalım. Hadi bakalım. Seni bekliyor. Hadi bakalım. Doktor orada arkadaşımız intihar etmiş. Başı sağ olsun. Tamam sen ne yapıyorsun? Kafası slime. Üstümüzde kapandı. Çok güzel oldu. Abi çok iyi bir evimiz olacak. Çok iyi evimiz olacak. Bu evimiz tam nerede bizim? Tamam abi. Nerede ya? Tam o şeyde. Tamam. Oha oha yakayım. Lan niye öldürüyorsun beni? Ne? Hemen alalım da. Da niye öldürüyorsun ya? Abi değer mi sana bu ya? Abi değer mi ya? Bir adam için değer mi bu? Nerede doğmuşuz? Of of. Senin için değer mi abi bu ya? Ay yanlış yere gidiyoruz. Abi senin için değer mi bu? Yapma bunu ya. Benim için yapmasını. Abi şimdi de zombiler çıkacak başımıza. Öleceğiz kalacağız. Abi yapmasaydın keşke bunları bize ya. Yapmasaydın ya. Of. Yapmasaydın ya. Abi niye yapıyorsun bunları bize? Öldürüyorsun tamam. Niye öldürüyorsun bizi? Hemen TP TP A Kura. Zaten tipi isteği de gönderdim arkadaşımıza. Ya abi ya. Ama ne yapıyorsun ya? Ama ne yapıyorsun?
Yakışıyor mu sana bunlar? Oha lan. Elimize bir şey almıyor. Selam abi. Oha, biri daha geldi. Kişi aldık, arabayı taktık. Ben alayım. Ne dakika ya ama yok. Oha, bir kişi daha mı geldi? Baba, dört kişi, dört kişi arabayı taktık. Dört kişi, dört kişi. Bakalım biz doğru yerde mi doğdu? Dur. Kit. DPS. 38 saniye. Selam. Tamam, sıra nerede? Oha oha, vurma lan. Ya abi niye öldürdün ya? Neyse arkadaşlar, videonuz geldik. Devam edelim gelmesi. Like atarak mesafesiz. Kendinize iyi bakın.